Merhabalar, ben Ekrem Çulfa.
Ben tekrar alacağım. Ben kayıt dedikten sonra girelim lütfen.
Tamam.
3, 2, 1, kayıt.
Merhabalar, ben Ekrem Çulfa. Bundan böyle konuklarımla Türkiye'nin ilk ve tek iş kanalı olan Business Channel Türk TV'de her cumartesi günü saat 18.30'da Yeni Bir Yaşam, Yeni Bir Kariyer programında birlikte olacağız. Benim programımda yaşamına değer katmak isteyen, kariyerine kariyer katmak isteyen, işini daha yükseltmek isteyen tüm profesyoneller, tüm vatandaşlarımız, tüm uzmanlar davetlidir. Türkiye'nin ilk ve tek iş kanalı olan Business Channel Türk TV'ye hepiniz davetlisiniz. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ederim.
İyi. Bir iki yerde bir takıldık.
Bir daha şey yapalım mı?
Tabii tekrar alacağız.
Hangisinde mesela?
Es vermemeye gayret edin.
Nasıl S yani?
Ha, ı demeyelim.
Tamam. Tamam.
O biraz sıkıntı çünkü teaser'da kesme yapamıyorum. Başta.